Bilmiyorum Deme kanalından tekrardan merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte çift uygulama, Android telefonlarda çift uygulamayı nasıl yaparız, onun hakkında bilgi vereceğim. Bakalım, diyelim ki Facebook hesabı kullanıyoruz, WhatsApp kullanıyoruz, iki tane hattımız var ya da Instagram kullanıyoruz, farklı farklı ayrı hesaplarda kullanmak istiyorum diyorsunuz mesela. Onunla ilgili sizlere bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Özellikle şu an ekranda gördüğünüz bu telefon Redmi 7A ve birçok şu anki günümüzdeki birçok Android telefonlarda bu özellik mevcut. Ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar ve uygulamalara gireceğiz. Bakıyoruz uygulamalar. Uygulamalarda zaten sizlere çift uygulamaları burada belirtmiş. Hemen giriyoruz. Ve benim şu an kullandığım Instagram ve WhatsApp'ta çift uygulama kullanıyorum. Tabii ki ilk açılımda bunlar olmayacak. Aşağıdaki gibi olacak. Mesela analitik, ondan sonra cihazımı bul uygulaması, dokümanlar, işte banka hesapları, diyelim ki ne? Muglife. Hemen seçeneği aktif ettik ve Muglife'ın ekranı ikinci bir logo olarak ekrana geldi. Şu bizim kullandığımız orijinal Muglife programımız. Muglife'ı da sizlere animasyon programı olarak bir önceki videomuzda aktardık, anlattık. Ve ikinci olarak Muglife programımız ekrana çıktı arkadaşlar. Özellikle mesela WhatsApp'ta ben kullanıyorum ve ikinci kez bir programım daha var. Onu da kullanıyorum. Şimdi Muglife programına girdiğimiz zaman bakın bu orijinal. Yani benim şu an girmiş olduğum, üyeliğimin bulunduğu program, hesap. Hemen bakalım. Burada bilgilerimiz yazacak. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Bilgilerimiz yazıyor. İşte görüntülerimiz, işte beğenilerimiz yazıyor. Hemen ekrandan bunun çıkımını yapalım. Ve Muglife ikinci uygulamamıza giriyoruz. Zaten ekranda da belirtiyor. İkinci uygulamayı kullanıyorsunuz diyor. Şu an çıkan ekranda gördüğünüz arkadaşlar sıfırdan başlayan bir uygulama. Evet, bu şekilde siz de istediğiniz programları çift uygulama sayesinde farklı hesaplarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ayarlar kısmı, uygulamalar.
Çift uygulamalar ve zaten birçok uygulamayı da benimsiyor arkadaşlar. Mesela Social Star oyun oynuyorsunuz. İki farklı hesaptan oynamak istiyorsunuz. Bu şekilde de iki farklı hesap çıkartabilirsiniz arkadaşlar. PUBG'de de aynı şekilde oynayabilirsiniz. Bütün genelde oyunların %70'ini kapsayan bir uygulama arkadaşlar. Videomuzu yararlı bulduysanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve istediğiniz bir uygulama varsa da onları sizlere aktaracağız. Yorumlarda bunları da belirtmeniz gerekir. Ve buna benzer işe yarayacak tüm bilgileri kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.